Herkese merhaba arkadaşlar. Evet, gördüğünüz üzere şu an arı simülasyonu oynuyoruz. Evet, doğru duydunuz. Arı simülasyonu. V I P only bin beş yüz money diyor. Bu neymiş? İlginç. Aa, beş yüz Robux. Tamam kardeşim. Şöyle neden burada doğduğum farkında değilim ama girelim. Oyun çok aşırı tatlı. Little World gibi bir şey var. Ha, az önce git geldiğimiz. Ama neden diye mouse'u göremiyorum. Şöyle yapacağız. Nasıl yapacağım ben? Heh, tamam. Ben bir tane Robux'a şey pet açtım. Çarpı iki strength. O iyi. Nerede? Heh, bakın. Neyle yapmıştım ben mouse'u çıkarmıştım. Ha, sağ klik yap. Tekrar yapınca gidiyor. Güzelmiş. İşte bakın şuradaki Robux'u petten açtım. yirmi beş Robux. Bu çıktı. Rare çıktı. Yani iyi. Her neyse. Böyle tıklıyorsunuz. Kendi kendine böyle kırıyor. Güzel. Bir de buraya otomatik gelince satıyor. Hemen kodlara bak. Evet, şu an kodlara bak bakıyorum. Şöyle Barro Flop iki yüz honey verdi, yani bal. İkincisi Poli yok Polis, o da iki yüz verdi. Sonra başka ne vardı? Russo vardı herhalde. Aa evet. Sonra tofu. Sonra ne vardı? Şimdilik bu kadar hatırlıyorum. Hmm. Herhalde bu kadar, evet. Daha var mı? Unut. Bu arada C T R L ile bir şey oluyormuş ha. Shift ve C T R ile işte aşağı iniyor. Bu kadar. Oyun yeni çıkmış. Yani şöyle bir bakıyorum. Bir hafta önce falan çıkmış oyun. Çok tatlı. Bir dakika. Neden satıyor? Shop'a geliyorsunuz buradan. Buradan bir şeyler alabiliyorsunuz. Hemen renç alıyorum. Ne işe yarıyor bilmiyorum. yüz elli. Birazcık da kapasite arttıralım.
Arttır. yüz yetmişi alırsak arttır. Bugün güzele benziyor. Şöyle elli beş var manyak. Geliyorum buraya. Rose diye bir şey var. Ne olacak? O seri seri kesiyorum. Sahne. O zaman hemen şöyle gelelim. Satıyorum. yüz para geldi. Burada bir şey var. Aa, görevler var. yirmi para ne? Bir dakika. Bir de buralarda ayı falan var. Ayı var burada. Resep diyelim. yüz parayı. Bir dakika, görev neydi? Ha, site. Collect Buttercup. Bu herhalde Buttercup. Aa, tek attım. Burada da bir tane. Şöyle hemen seri seri alıyorum. E'yi tıklayınca oluyor. Aa, bir dakika, çantam full. Oyun zor gibi, bayağı değişik şeyler var. Bir dakika ben ha Daisy'ye gitmişim. Neyse, yok. Buttercup neredeydi? Küçük. Burada var. Herhalde şu an bitmiş diyecektim ve bitti. Claim diyelim. Başka şeyler de görmüştüm. Başka ayı Hah bak. Burada bir tane kahverengi gibi ayı var. Oo, sekiz yüz. Oo. Ama bir dakika. Bir tane daha vardı. Hah, orada evet. Bakalım bu kaç veriyor. Bin. Vay şeker. Roses, Daisies. on tane. İlk başta bir Roses toplayacağım. Zaten seri seri toplarız. Ama bizim kapasiteye ihtiyacımız var. Uuu, kapasite. Evet, şöyle geliyorum. Kapasiteyi arttırıyorum. Arttıramıyorum. O zaman devam edelim. Ya elliye artmış ya. E lütfen alma ya. Ya Allah'ım yarabbim. Çaldı ya, çal. Ya Allah'ım delireceğim. Kapasiteyi yoksa bu böyle olmayacak. Bu arada bir dakika. Burada Drone Evolution var. Drone arısı mı olacağız? Drone olacağız.
Şunu al. Hadi hayır lütfen bana salın ama. Hay ben sizin gelmişinizi geçmenizi geç. Devam ki. Hala mı bitmedi? Peki. Bum. Aha. Misiniz? Yeah. Hadi o zaman. Geçtik. Geç. Ha. Mountain. Dağlar. Anam tipe bak. Skipper. Tamam. Bunun görevini aldık. Burada neler varmış? Tamam ve otuz Robux. Şu an Robux'um yok. Bir de bir penguen varmış. Bir tane daha olur bir. Çok tatlı. Ha, burada da buz pengueni gibi. Yes, I can help. Şöyle bakalım. En kolayı Lily, Lotus, Tulips. Hangisi kolay? Lily'nin bin canı var. Tulip, Lotus. En kolayı Tulip. O yüzden onu yapacağım. Bu arada biz ezik kaldık burada. Tamam abi. O zaman hemen şöyle. Aa, satma rengi değişti. Burada daha çok mu satıyoruz? Bana mı öyle geldi? Şu an upgrade'lemeliyiz. Upgrade. Bu çok önemli artık. Neydi? Neredeydi? Heh, bu. yüz elli ne ya? Şöyle. Tekrar git sat. Lütfen alma onu. Güzel. Aldık. Kaç tane istiyordu? sekiz tane. Olur. Zor ya. İhtimalle bir tane daha bölge açarız belki. Videoyu bitir. Uzun oldu herhalde çünkü. Oyuna devam ederiz ama olmadı başka Game Pass'ler de alırız. Ay kıramadım gene ya. Kaç defa.
Neyse. Bir canlı kalmış. Böyle bir şey olabilir mi ya? Ha, Lili'nin canı az kalmış. Vur vur vur. Doldurabilecek misin? Hayır, dolduramadım. Lütfen, lütfen hiç kimse almasın bakın. Tek istediğim şu an hiç kimsenin alması, almaması. Lili'yi kırmam gerek. Neredeydi o Lili? Sana. Hadi lütfen. Almışlar ya. Evet, almışlar. Bunu alalım mı? Alamayız. Şöyle bir bakıyorum. Sandık arayacağım. Aa, şurada bir sandık var. Bin honey veriyor. Temiz. Başka sandık yok mu? Grup falan filan. Yok herhalde. Bir dakika. Buradan başka bir yere gidiliyor. Ha, tam normal yer. Burası nere? Hmm, burada şeyler var. Alacağım bir tane. Aa, ne oldu şimdi? Skinler. Buradan mı bakılıyor? Bir dakika. Özelliklerine bakarız şimdi. Özelliklerine neden bakamıyoruz? Ha, tam buradan. Hmm, eksi on saniye. bir, iki. İyiymiş. Birazcık daha şey olsun, para biriktirelim. Sonra şey alacağız. Hmm, bir tane chest açarız. Buradan. Evet Evet arkadaşlar, tekrardan birlikteyiz. Gördüğünüz üzere otuz altı k para biriktirdim. Şöyle. Şimdi rank atlıyoruz. Drone oluyoruz. Boom. Drone olduk. Aa, her şeyimiz gitti. Orada şuralara bakmak istiyorum. Bunlar ne? Böyle bir sürü yer var. Mountain gibi bir yerdeyiz. Burası ne? O Asız. Bu Atlantis. Bu Underworld. Swamp. Candy. Ne? Fairy Tail. V I P altı bin hani. Hayır, yürü git. Neyse biz ana dünyamıza gidelim. Drone olduk.
Buralar da silinmiş herhalde. Her neyse, biz zaten göreceğimizi gördük. Mesela diyecek. Ama hala hızımız aynı mı? Kırmızı mı? Aa, çantamız falan duruyor diyecektim ya. Durmuyormuş. Durmuyormuş ya. Aa, neden durmuyor ya? Aa, neden ama? Bu oyun çok zor arkadaşlar. Ama çok tatlış bir oyun. Huni kafa. Yani her videoda bir rank atlarız diye düşünüyorum. Çünkü zor. Buradan doz kesiyor adam. Neyse dur şunu alalım. Bunu aldık mı bir kere geliştirip sonra da videoyu bitiririz. Bayağıdır kasıl. Evet. Ne gelişti? Oha! Şekerisi olacakmışız. O çok pahalı. Oo, dört milyon ne? Oha. Ya az önce binlerdeydik. Neyse. Her neyse. Bu arada bizim iğnemiz neden öyle değişik? Anlamadım. Ha bir de bitireceğim dedim, bitirmiyorum. Evet. Videomuzun da sonuna gelelim. Ama artık abone olun da bin yedi yüz aboneye ulaşalım. Abonemiz çok az artıyor. Da burası kaç paraydı? Bir bakmak istiyorum. iki bin beş yüz, ha, tamam. Bir dahaki videoda görüşmek. Allah'ım bir bitiremedim. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bay bay. Abone olmayı da unutmayın. Bay bay.